Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler, bütün övgüler, bütün senalar alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. En güzel övgüler tek, yücelik ve ululuk sahibi Allahu Teala'ya aittir. Ondan başkası hamde müstahak değildir. Allah'tan başkası hamde müstahak değildir. Çünkü hakikatte arkadaşlar Allah'tan başka nimet veren yoktur. Ve ma bikum min ni'metin feminallah. Size ulaşan her nimetin hakiki sahibi Allahu Teala'dır. Elinizde bulunan her nimetin gerçek sahibi Allahu Teala'dır. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer ki Allahu Teala'nın üzerinizdeki nimetlerini saymaya kalksanız buna güç yetiremezsiniz. Denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa ve Allahu Teala'nın üzerinizdeki nimetlerini yazmaya kalksanız denizler tükenir, yine Allahu Teala'nın nimetlerini yazmaya güç yetiremezsiniz. O mürekkep yetmez. O derece üzerimizde Allahu Teala'nın nimetleri var. O derece Allahu Teala'nın bize ihsanı var. O yüzden kul Allahu Teala'nın nimetlerinin farkında olmalı. Eline ulaşan her nimetin hakiki sahibinin Allah olduğunu aklından çıkarmamalı ve o nimetin sahibine nankörlük etmemeli. Çünkü nimeti veren Allahu Teala, bizi yaratan, bizi yaşatan, bizi rızıklandıran, bize her türlü ihsanda bulunan Allahu Teala'ya karşı nankörlük etmemeli. Bu nimetin farkında olursa bu nimet şükür gerektirir. İnsan kendisine bir iyilik yapıldığında dahi teşekkür eder. Eğer teşekkür edilmezse insanın tuhafına gider. İnsan bundan gocunur. Belki bir daha iyilik yapmaz. Neden? Çünkü karşı taraf nankörlük ediyor. O yüzden nankörlük nimetin kesilmesine sebep olur. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allahu Teala'nın üzerinizdeki nimetlerini saymaya kalksanız ne yapamazsınız? Buna güç yetiremezsiniz. O zaman ne yapacak? Müslüman bu nimetin farkında olacak. Elimdeki her nimet Allahu Teala'nın bana ihsanıdır. Namaza bu şuur ile başlayacak. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Zira bana ulaşan bütün nimetin hakiki sahibi Allahu Teala'dır. İşte kul da Fatiha suresine başladığında aslında haliyle şunu söylüyor. Ben bunun farkındayım. Ya Rabbi, elimdeki nimetlerin gerçek sahibinin sen olduğunun farkındayım ve ben de sana ne yapıyorum? Hamd ediyorum. Ben de sana hamd ediyorum. Ama nimetin gerçek sahibinin Allah olduğunu unutursa, Bunun farkında olmazsa hamda da şükre de gerek duymaz. Hamd da etmez, şükür de etmez. Gaflete dalar, bu şekilde bir hayat yaşar. Ama ahirette ona şunu sorarlar. Ya eyyühel insan, ma garreke bi rabbikel kerim. Ey insan, seni kerem sahibi Rabbine karşı ne aldattı? Seni kerem sahibi Rabbine karşı aldatan ne oldu? O kadar nimet verdi Allahu Teala sana, o kadar ihsanda bulundu. Sen Allahu Teala'ya karşı neden nankör bir kul oldun? Neden ona karşı hamd etmedin? Neden ona şükrünü ifa etmedin diye ahirette soracaklar. Allahu Teala verdiği her nimetin karşılığını ahirette soracak arkadaşlar. Tek tek soracak. İşte namaz, işte Fâtiha Suresi bizi bu nimetlerin farkında olmaya davet ediyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, övgü, sana, sena, bütün hamdler, bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Övülmeye en layık olan O'dur. Çünkü bizleri yaratan O'dur, bizleri yaşatan O'dur, bizlere rızık veren O'dur. Hastalandığımızda şifa veren O'dur.